İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Tecno Camon on sekiz modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Hard reset işlemleri genellikle cihaz arızalarında, teknik problemlerde, performans ve depolama problemlerinde, unutulan ekran kilidi konularında yapılan bir işlemdir. Genellikle yazılımsal sorunları gidermesiyle bilinir. Fakat donanımsal bir arıza varsa cihazınızda maalesef ki hard reset işlemi bu yönde tedavi yöntemi olmayacaktır. Cihazınızı iyileştirmeyecektir. Bu yönde servis desteği almanız ve profesyonel kişilere başvurmanız sizin daha çok faydanız olacaktır cihazınızın sağlığı için. Hard reset yapacağınız cihazın verilerini yedeklemeniz gerekiyor. Yedekleme araçları olarak bir bilgisayar, depolama aygıtları, Google Drive, OneDrive gibi ya da flash bellek gibi seçeneklerden faydalanabilirsiniz. Kişilerinizi de yine My Contact Backup Google üzerinden Gmail hesabınıza yedekleyebilirsiniz aynı şekilde. Yedekleme yapılmayan veriler maalesef ki silinir. Bu çok önemlidir. Hard reset işlemi kalıcı olarak sildiği için işlem yapıldıktan sonra unutulan veriler geriye getirilemez. Hard reset yapacağımız cihazın öncelikle tamamen kapalı bir konuma getirilmesi gerekiyor. Tecno Camon modellerinde de Samsung cihazlar gibi klasik hard reset menüsü mevcuttur. Güç butonuna uzun bir süre basılı tutmamız gerekiyor. Sonrasında ekrana gelen kapatma simgesine tıklayarak cihazı kapatıyoruz. Kapattığımız cihazın tamamen kapandığına emin olduktan sonra ses açma tuşu ile güç butonuna uzun bir süre basılı tutuyoruz. Bu esnada hard reset logosu gelene kadar, kurtarma logosu açılana kadar bekliyoruz ve kurtarma logosu geldiği zaman elimizi çekiyoruz. Akabinde açılan ekranda Wipe Data Factory Reset butonuna tıklıyoruz. Bu hard reset işlemimizin ilk adımıdır. Bir sonraki ekranda Factory Data Reset diyoruz. Sonrasında sıfırlama işlemimiz başlıyor. İşlemleri onaylamak için bu menülerde ses açma, ses kısmı ve güç butonunu kullanmaktayız. Dokunmatik ekran çalışmıyor. Hard reset işlemi ve süreci biraz zaman alabilir. Bu cihazınızın yazılımsal problemine ve depolama alanına ya da RAM hızına göre, cihaz genel özelliklerine göre değişkenlik gösterir. Sabırla beklememiz gerekiyor. Başta belirttiğimiz gibi cihazınızda bir arıza varsa kesinlikle bu işlemden önce servis desteği almanız daha uygun olacaktır. İşlemlerin bitmesinin ardından tekrardan başlangıç ekranına geri döneceğiz. Burada Reboot System Now demeniz gerekiyor. Reboot System Now dedikten sonra cihazınız tekrardan açılacak ve yeniden başlatılacak. Bu noktada ilgili hesaplarınızın bilgilerini girerek, girişlerinizi yaparak, verilerinizi aktararak kullanmaya devam edebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.